Tarot'un Bilgeliği kitabı sayfa kırk birde yazarlar, çılgın ve dünya kartı çerçevenin dışında olacak şekilde birden ona kadar ve bunların altına da on birden yirmiye kadar olan kartları, büyük arkanaları dizmemizi söylemişlerdi. Ortaya çıkan dizilimde üst kısımda yer alan kartlarla onların altında yer alan kartların birbirleriyle paralellik gösterdiğinden bahsederler. Örneğin bir numaralı kart sihirbaz kartıdır ve tam altına denk gelen on bir numaralı güç kartının şapkaları benzer. Bunun gibi üç numaralı İmparatoriçe kartındaki İmparatoriçe'nin tuttuğu asayla on üç numaralı ölüm kartındaki iskeletin tuttuğu oran sapı aynı paralellikte yer alır. altı numaralı aşık kartıyla on altı numaralı kule kartında ikisinde de göksel bir figür vardır gibi bu şekilde örnekleri vermeye devam ederler. Muhtemelen ilerleyen sayfalarda da renk kodlarından da bahsedecektir bu paralellik içerisinde. Bir diğer e, dizilim içinde şöyle söylüyorlar. Kartları sayı sırasına göre her birinin toplamı yirmi bir olan on bir çift halinde dizebiliriz diyorlar. Bu da sayfa kırk beşte. Bu da bize başka bir şema veriyor. Çılgınla başlayıp talih çarkıyla biten bir dizi var. Sonra güç kartıyla başlayıp dünya kartıyla biten bir dizi var. Sanki bir kitapmış gibi üst üste örttüğümüzde birbirlerine karşı gelen kartların toplamları her defasında yirmi bir oluyor. Ee, ekrandaki şekil bu örtüşmeyle birbirine denk gelen kartları gösteriyor. Ben şekiller üzerinden bulduğum şeyleri yazdım ve fakat kitapta bunları daha çok mana olarak tanımlamışlar. Mesela çılgın ve dünya kartı esas enerjinin nihai tamamlanmaya dönüşmesi olarak yorumlanmış. Bir sihirbaz ve yirmi çağrı kartı genç bir adam veya yolun daha başındaki genç bir aklın yeni bir bilinci açılmak için can atması olarak yorumlamışlar. iki numaralı kart başrahibe kartıyla on dokuz numaralı güneş kartında bir kadın kutsal kitabı anlamak için evrensel babamızın ışığına teslim oluyor. Burada güneşin eski kültürlerde e, tanrı olarak, ilahi güç olarak temsil edilmesinden dolayı evrensel babayı güneşle ilintilemiş. Mesela İmparatoriçe ile on sekiz numaralı ay kartında içinde burada da başka bir kadın yaratıcı, hassas, şekil veren dişiliğin sezgisel gizemine dalmıştır ve bu şekilde ilerler demiş. Kartların bu derin anlamları ile birlikte benim gözüme çarpan bu yirmi bire tamamlayan kartların benzer bir takım şekilsel özellikleri var.
Bunlar da herhalde ilerleyen sayfalarda belki aynı şekilde dile getirilecektir yazarlar tarafından. Çılgın ve dünya kartı. İkisinde de hayvan figürü var. Çılgın kartının elindeki baston kırmızı, dünya kartındaki dişi figürün boynundaki şal kırmızı, aynı paralellikte duruyorlar. Bir de ben, zorlama olabilir, çılgının bohçasının asılı olduğu ahşapla dünya kartındaki çelengi benzerlik içine oturttum ama yanılıyor olabilirim. Gelelim sihirbazla çağrı kartına. Ben sihirbazın önündeki masayla çağrı kartından insanların çıktığı tabutun şeklini birbirine benzettim. Masanın üç ayağı var. Burada da üç tane figür canlanmış durumda. Belki bu da zorlama olabilir. Sihirbazın saçlarıyla çağrının meleğinin saçları birlikte benzerlik kuruyor. Bir de belki sihirbazın sopasıyla çağrı meleğinin borazanı paralellik gösterebilir. Çünkü sihirbaz birçok şeyi elindeki çubukla yapıyor. Çağrı meleği de ins borazanıyla uyandırıyor. Biraz zorlama olacak ama Azize ile Başrahibe ile güneş kartını karşılaştırmada bu iki güneş kartındaki ikizlerle Başrahibenin elindeki kitabın iki sayfasının açılımını ben paralellik olarak kurdum. Bir de Başrahibenin kafası ve bir güneş tacıyla birlikte ışıldıyor gibi ve yukarıdaki güneş figürünü paralelliği var sanki. İmparatoriçe kartındakiler biraz zorlama olacak. İmparatoriçenin yumurtasındaki kartal ve tabii ki ay kartındaki hayvancıklar. Ve İmparatoriçenin işte yüzünün aya doğru bakıyor olması ve ayın da yüzünün İmparatoriçe'ye doğru bakarak oluşturduğu bir dolunay simgesi aklıma geldi. Onun dışında bilemeyeceğim. İmparatorla Yıldız kartındaki figürlerde birkaç tane zorlama da olsa benzerlik buldum ama en belirgini İmparatorun altındaki kartal figürüyle Yıldız kartındaki sol taraftaki minik kuş bence. Videonun bundan sonraki bölümünü sadece şekilleri, kartları göstererek tamamlayacağım. Hepsini tek tek açıklamıyor olacağım.